Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Bir tane 8850 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız nerede? Gönen Küpçıktı'dayız. Gönen'e de aşağı yukarı 15-20 kilometre bir mesafemiz var. Ve artı bakın şuradan da bir yukarı doğru çıkalım. Manyas Gölü ayaklarımızın altında ve alt tarafta da Bayramiç köyü. Hemen bakın Manyas Gölü komple karşı tarafta. Manyas Gölü'ne cepheli hemen şu alt tarafta 8850 metrekare. Bir de hemen alt tarafında 20.600 metrekare iki tane arsa tarlamız mevcut. Bakın bu tarlamız şöyle biraz yavaş yavaş içine doğru girelim. Yani burası bakın ekilen bir yer. Alt taraflar ağaçlık kalmış. Ekilmeyen bir yer. Ama bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur derler. Ve buradan da yavaş yavaş girelim. Evet, 8850 metrekare tarlamıza doğru bu şekilde girelim. Bakın hemen 8850 metrekare bu tarlamız hafif %15 ila %30 arasında meyilli mevcut. Ve hemen bunun alt tarafında da bağlantılı 20.600 metrekare bir yerimiz ve resmi kadastro olan, yani küp çıktığına giden ana asfaltı bir parsel hemen üst tarafta kalıyor. Ve tarlamız bakın bu şekilde. Burası 8850 metrekare. Yerine göre %15 ile %30 arasında bir meyillik mevcut. Ve buradan da diğer tarlanın bağlantı kısmı buradan diğer tarladan geçelim. Bakın şuradan diğer tarlamızda tam şu karşı taraf. Hemen yavaş yavaş oraya doğru da gidelim.
20.600 metrekare burası. Toplamında yani 29.500 gibi bir tarlaya mevcut olacaksınız. Ve burada da bu şekilde. Yerimiz burası da %30, %35 yerine göre değişiyor. Ve buradan da bakın hemen alt taraflar ağaçlık kesim için ideal. Ve çevremizde bakın hemen buradaki tarlalarda mesela bu şekilde ekilmiş vaziyette. Aynı şekilde tarlayı da temizleyip ekim dikim yapabilirsiniz. Ve alt taraflarda bakın hemen ağaçlı kısım. Burası 20.600. Hemen üst taraf 8.850 metrekare. Toplamında 29.500 gibi bir rakam topluyor. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.